Arkadaşlar kazandım, aldım birkaç tane sandığı şimdi açacağız bakalım. Sandıktan neler çıkacak. Şimdi şu 14 tane sandığımızı bir açalım. Hop. 14 sandıktan hep altın fasafiso. Evet, şimdi Scar deneyelim bakayım. Scar'dan bir tane MP40 geçici geçtik. Tabancası var bende bunun zaten. Ama diğerlerinden biri çıkarsa 10 numara olur. Aha CR7 3 gün, o da gerek yok. Kuşanmıyoruz. XM8 deniyoruz 2 tane. Evet, bunda da ne çıkmış? M14A, bir de tahminimce AN94. Bunlara da gerek yok. Evet, Ronaldo'muz var zaten. Ronaldo sandığımızdan evet hafıza kartı parçası çıktı. Evet, bunları da açıyoruz. Tamamladık. Bu sizce çıkar mı MP40? Hangisi daha iyi? Bu neymiş? Atış hızı var. Bunda şarjör isabetlik var. Önce bunu deneyelim. Yine fasofiso. Kalıcı çıkmadı. Şimdi bu MP40'ımızı deniyoruz. Hadi kalıcı gel bakayım dedik. Kalıcı yine hiçbir şey yok. M4 pompalı spas geldi. Şimdi yazlık kıyafet var. De şu hafıza kartı parçaları varmış. Onu deneyelim. Onda da geçtik. Şimdi itfaiyeci olanlar var. Ama bize altın çıktı. Evet, takım elbisenin pantolon, ayakkabı, gözlük kısımları yok bende. Ve yine altın çıktı. Evet. Bunda sadece terliklerim var. Bakalım yaz kıyafetinde ne çıkacak. Bunda da yine altın çıktı. Evet arkadaşlar, bu iki taneyi bekletiyorum. Seçkin bilet açınca açacağım oradan da. Bakıyorum öyle. Evet arkadaşlar, hepsi bu kadar. Herkese iyi oyunlar.